Eğer gözlerinizin sizi asla yanıltmadığını düşünüyorsanız bir daha düşünün. Herkesi kandırabilecek renk illüzyonlarımız var. Bakalım beyniniz bunlarla nasıl başa çıkacak? Bu Vans ayakkabı aslında açık pembe honeysuckle ve yan şeridi beyaz. Fotoğraftaki ışık ve ekran farkları rengi farklı gösteriyor. Siz hangi renkleri görüyorsunuz? Cevabınızı aşağıya yazın. İşte interneti ikiye bölen o meşhur elbise. Sen onu mavi siyah mı görüyorsun, yoksa beyaz altın rengi mi? Yorumlarda belirtiniz, siz hangi renk görüyorsunuz? Bu bacaklar ıslak mı, yoksa krem mi sürülmüş gibi mi duruyor? Aslında üzerlerindeki çizgiler beyaz boya. Bir kez fark ettiğinizde eski halini bir daha asla aynı şekilde göremeyeceksiniz. Yorumlarda belirtiniz, fark edip bir daha görebildin mi? İlk bakışta bir kadın figürünün zarif kıvrımlarını görseniz de gözünüzü biraz daha kısın. Çünkü bu basit hatlar algınıza göre bambaşka bir şey anlatabilir. Kimi bir kadın figürü görürken, kimi de şaşırtıcı bir şekilde bir horoz ya da tavuk gibi bir çiftlik hayvanı görüyor. Siz bu çizimde ne görüyorsunuz? Ve son olarak bu haplar farklı renklerde mi? Hayır, ikisi de gri. Hangi illüzyon sizi daha çok şaşırttı? Cevaplarınızı yorumlarda belirtin ve konuşalım.